12.8 volt 12 amper LiFePO 4 pil grubumuz var. Buradan 12.8 voltu aldık. Bu kartla 70 volta çıkarıyoruz. Yükseltiyoruz. Buradan bu tencerenin tavanın altındaki dirençe veriyoruz. Direnç 100 watt, 100 ohm değerinde. O ısınıyor. Yaklaşık 200 derecelere falan çıkıyor. Bir tane yumurta kırdık küçük tencerede. Yani bakın nasıl pişiriyor. Burada gözüküyor bakın. Yani ısıtıcımız da şu. 7-8 santim boyunda bir şey. Bir alüminyum parçası. Direnç.